Merhaba arkadaşlar, buğdayı kaynatmıştık, sizinle paylaşmıştım. Şimdi o buğdayı bulgur yaptırmak için değirmene doğru yol aldık. Burası Nevşehir Avanos Sarılar Kasabası. Çok merak eden arkadaşlar var, söylüyorum ama kaçırıyorsun sanırsam. Nevşehir Avanos'un Sarılar Kasabası arkadaşlar. Şimdi başka bir kasabaya, köye gidiyoruz. Orada değirmen var. Değirmende buğdayı bulgur şekline getireceğiz. Un oluyor arkadaşlar değirmende şu an, bakın. Bu un oluyor şu an. Sıcak sıcak bu buğdaylar giriyor, un şeklinde çıkıyor. Burası değirmen. Burada buğday oluyor. Buğday un oluyor. Bu buğday bulgura dönüşüyor.
Evet arkadaşlar, İğdeli Kışlak Köroğlu Un Değirmeni'nde buğda, buğdamızı bulgura çevirmek için geldik ve şu an içeride buğdamız bulgura çevriliyor arkadaşlar. Kanalın e, oya ve dantel paylaşım yapamıyorum ama köyde hayat nasıl geçiyor sizlere böyle ufak bir videoyla gösterdim. Hepiniz, hepinize teşekkür ederim sevgiyle. Hoşça, dostça, sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.